Merhaba, umarım ki her yerde yaşıyorsunuz bu dünyada iyi olun. <laughs> Ama insan iyi olmak için biraz zorlanıyor. Allah'a şükür sağlığımız yerinde, çok şükür ediyoruz. Ama her defa alışveriş etmek için bir yere gidiyorum, o kadar her şey pahalı olmuş ki kala kala bakıyorum, diyorum ki okey, ben full time bir işim var, kocamın restoranı var, hala hala biz bir extra income bakıyorduk ki bulduk ama kendi kendime söyledim. Bu, bu sabah Costco'ya gittim. Eğer Amerika'da, Kanada'da yaşıyorsunuz biliyorsun, her defa Costco'ya ya Walmart'a, her yere her yere alışveriş için gidiyorsunuz. Her şey çok pahalı olmuş. Mesela bizim İran gibi orada her gün pahalı oluyor. Bu, burada haftada bir defa ekstra bir şeyler pahalı oluyor. Mesela süt, her şey, her şey. Ben bilmiyorum ki eğer ki sadece bir işiniz var. Mesela İran'da bir kişi çalışıyor, beş kişi, beş kişi o zamanlarda, şimdilik değil. Şimdi çok kötü, orada da durum çok kötü. Ama burada Kanada'da ben ve kocam çalışıyoruz full time. İki tane küçük çocuğumuz var. Yine de <laughs> yine de Allah şükür ama yine de diyorum ki okey, çocuklarımı mesela jimnastik, swimming, piyano sınıf şeye gönderiyorum. Her şey çok pahalı olmuş. Öğretmenler extra charge yapıyorlar çünkü diyorlar ki her şey pahalı olmuş. Ben bir online işim var. Şimdi seven month oldu ki onu başlamışım. Evde bir side kendi işiniz yapabiliyorsunuz. Çünkü iki üç saat günde çocukları uyuya koyuyorum. Sonra ben bu işi yapıyorum. Her zaman geceler olabiliyor ki eğer evde çalışıyorsunuz ya bir işiniz var, evde çalışmak için bu çok güzel bir iş, size tavsiye ediyorum. Eğer extra information istiyorsunuz, more information istiyorsunuz, benim web sistemimde e-mailinizi bırakın. Free webinar göndereceğim size. İyi günler.